Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi bir yapımı en iyi on aksiyon filmi ile birlikteyiz. Daha önce iki bin yirmi bir yılında gösterime giren en iyi bilim kurgu filmlerinden bahsetmiştik. Merak edenler ekranın sağ üst köşesinde bulunan kartları tıklayarak videoya ulaşabilirler. Serinin ikinci videosunda geçtiğimiz yıl gösterime giren en iyi aksiyon film önerilerimi sizlerle paylaşacağım. Yeni videoları kaçırmamak için beni takip etmeye devam edin.
Orada olduğunu biliyorum. Bunu bildiğini biliyorum. Yetişkinler gibi konuşalım mı? Biz yetişkin miyiz?
İlk film önerim Black Widow, yani Karadul. Bu film hakkında ne hissettiğin, ne olmasını istediğine bağlı. Scarlett Johansson ve onun Black Widow versiyonuna büyük bir uğurlama bekliyorsanız biraz hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Ancak Marvel evreninde hızlı ve öfkeli benzeri bir filmin nasıl görüneceğini merak ediyorsanız harika zaman geçireceksiniz. Filmde kızların ölümcül suikastçılara dönüşmeden önceki hayatlarında yaşadıkları mutluluğa bir nebze olsun şahit oluyoruz. Aksiyon bu filmin önemli bir parçası ve kesinlikle bol miktarda mevcut. Kurgusu çok güçlü değil ancak görsel efektler ve sinematografi filmden beklendiği gibi birinci sınıftı. Bir sonraki film önerimiz ise Hırsızlar Ordusu. Bu film kendisinden birkaç ay önce gösterime giren Ölüler Ordusu'nun bir ön bölümü aslında. Film bizleri güvenlik kombinasyonlarına takıntılı, bir kilidi ne kadar hızlı açabileceğini görmek için evde pratik yapan bir banka memuru olan Sebastian'la tanıştırıyor. Konusu ve hikayesi tahmin edilebilir ancak bu filmin kaliteli olmasına hiç engel olmamış. Ölüler Ordusu'ndan önce bu filmi izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer filmimiz ise Jolt. Lindy ciddi öfke yönetim sorunları olan genç bir kadındır. Öfkelendiğinde insanüstü bir güce ulaşarak acımasız bir katile dönüşüyor. Bu durum ilişki kurmayı neredeyse imkansız hale getiriyor. Ancak bir gün bir adamla tanışıyor ve onu incitmek zorunda hissetmiyor. Ne yazık ki adam kafasına iki kurşun sıkılmış bir halde çöplükte ölü bulunuyor. Lindy, polisin soruşturmasından memnun kalmayarak katilin izini sürmeye karar veriyor. Gerçeklik veya mantıklı bir şey arıyorsanız muhtemelen bu film size göre değil. Öte yandan bol miktarda sağlam aksiyon ve mizah arıyorsanız filmi mutlaka izleyin. Sıradaki filmimiz büyük bir hayran kitlesine sahip bir serinin son filmi olan Mortal Kombat. Dünya yok olmanın eşiğinde, öyleyse dünyayı kurtarmak için ölümcül dövüş başlasın. Hayranları için iyi ama geliştirilebilir bir film. Hikaye çoğunlukla işliyor. Karakter ve oyuncu seçimleri harika. Film öngörüldüğü gibi kanlı ve acımasız. Aslında beklenenden çok daha komik ve güçlü.
Karakterlere ve yeteneklerine ilişkin özel efektler filmin sahip olduğu bütçe kısıtlamaları göz önüne alındığında çok iyi yapılmış. Yine önereceğim filmlerden birisi Mortal Kombat. Listemizde hızla ilerlerken önereceğim film Kate. Onları midesinden vur. Acı içinde yavaş yavaş ölürler ve bunun kişisel olduğunu bilirler. Filmde geçen bu replik sanırım filmin ne kadar acımasız olduğunu ispatlar tarzda. Kate, ihanete uğrayan ve zehir onu yavaş yavaş öldürürken intikam isteyen mükemmel bir suikastçının hikayesi. Bu film stil olarak harikaydı. Tokyo geceleri birçok renkli neon anime karakteriyle canlı görünüyordu. Aksiyon ve dövüş sahneleri biraz abartılı olsa da iyi işlenmiş. Kate'in eğlenceli bir patlamış mısır filmi olduğunu söyleyebilirim. Ve listemizin tam ortasında bulunan film The Suicide Squad, yani İntihar Timi. Bu filmi tek bir cümleyle anlatmak istesem söyleyeceğim şey baştan sona eğlence olurdu. Hikaye hala ilk filmdeki kalıbı takip ediyor. Özel yetkilere sahip hükümlü suçlulara günü kurtarma görevi veriliyor. Fakat bu kez önceki filmden daha fazla karakter tanıtılıyor. Film komik göndermelerle dolu ve olayları fazla ciddiye almıyor. Eğer siz de fazla ciddiye almadan bir film seyretmek istiyorsanız bu film tam size göre.
Oh my God, we've got a freaking kaiju up in this shit!
Sıradaki filmimiz No Time to Die, yani Ölmek için Zaman Yok. Daniel Craig beş serilik Bond hikayesini bu film ile sonlandırıyor. Şüphesiz en iyi performansını Casino Royale filminde göstermişti. No Time to Die, klasik Bond filmlerine bazı geri dönüşler yapıyor ve Craig'in bu seride muazzam bir iz bırakmasını sağlıyor. Modern ve eğlenceli bir aksiyon filmi arıyorsanız ve sıfır sıfır yedi serisini seviyorsanız bu filmi de seveceksiniz. Listenin yavaş yavaş sonuna gelirken önereceğim film Jason Statham'ın Wrath of Man filmi olacak. Jason Statham bu filmde her zamanki gibi kimsenin yenemeyeceği havalı sert adam olarak karşımıza çıkıyor. Filmden tam olarak beklediğim şeyi aldım. Karizmatik ve çok karmaşık olmayan kaliteli bir aksiyon filmi. Aksiyon, banka soygunları ve bazı küçük sürprizlerden hoşlanıyorsanız film tam size göre.
And I do bear a grudge.
Ve listemizde zirveyi paylaşan filmimiz Nobody. Filmin afişini gördüğümde aklımdan geçen ilk şey bu adam aksiyon oynayamaz düşüncesiydi. Bob Odenkirk'ün bir aksiyon yıldızına dönüşmesi inanılmaz bir şeydi. Filmin baş karakteri Hutch, kusursuz dövüş becerilerine sahip yenilmez bir aksiyon kahramanı değil. Hala paslarını atmaya ve gerekenlere sahip olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. John Wick ve Equalizer tarzı film severler şu an bu videoyu kapatsın ve hemen filmi izlemeye başlasın. Bu film öyle bir film. Ve listemizin zirvesinde Rurouni Kenshin Final.
るろうに剣心最終章。
Aksiyon severler delicesine iyi hazırlanmış dövüş sahneleri için bu filme bayılacaklar. Komedi veya drama severler de filmde kendilerine bir yer bulacaklar. Serinin bütün filmleri iyi olmasına rağmen final filmi bence en iyisiydi. Öncelikle şunu söylemek isterim ki seriye yakışır bir final olmuş. Filmin her anı bir öncekinden daha iyi. Tüm karakterleri yeniden görmeyi çok sevdim ve Kenshin her zamanki gibi harika bir baş karakter. Dövüş sanatları türünde tam bir başyapıt olan Rurouni Kenshin final filmini kesinlikle ama kesinlikle izlemelisiniz.
お前を止めねばならぬ。
Sizler de kendi favori filmlerinizi yorum yaparak bizimle paylaşırsanız videonun altında güzel bir film sohbeti oluşturabiliriz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki film önerilerimde görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın.
Ready, set, and crack!
Ludwig Dieter. Safecracker extraordinaire.
Ladies and gentlemen, your winner!